8 Ball Pool kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere hedef hilesini göstereceğim. Hacık. Google Play'den herkes rahatlıkla indirebilir. Yani ben hile kullanmıyorum arkadaşlar ama sizler için bu videoyu çekiyorum. Şu an Google Play'e girelim. Çıktık arkadaşlar. Şu an Google Play'e girelim şu şekilde. Burada da değil. Evet, burada. Arkadaşlar yapmamız gereken buraya 8 bal 8 bal, bir dakika arkadaşlar. 8 bal tol. Arkadaşlar şu an 8 bal tool'u girdiğimiz için buradan bunu indiriyoruz. Yüklüyoruz. 3 MB iniyor arkadaşlar. Şu an kendisi iniyor. Bu oyuna hiçbir etkisi yok arkadaşlar. Zararı yok. Banlama gibi bir durum yok. Evet, şu an yüklensin arkadaşlar. Biz de şuradan bir bakalım. Gelmemiş daha arkadaşlar. Birazdan iner arkadaşlar. Şu şekilde çıkalım. Ne oldu? Yükleniyor arkadaşlar. Bunlar yüklenmesi uzun sürmüyor. Bir dakika. Tekrar girelim. Ha, şu an inmiş arkadaşlar. Reklam içerir yazısı var. Şu an indi arkadaşlar. Arkadaşlar bunu çalıştırmak için ilk baş tıklıyoruz oyuna girmeden. Oyuna girerseniz de bir sorun olmaz, açamazsınız. Bu şekilde geliyor arkadaşlar ekran. Ekran bu şekilde geliyor arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Size çok güzel bir uygulamayla geldim. Fake hesap yok. Vay efendim, beklediğim gibi.
Evet arkadaşlar, buradan çıkıyoruz. Arkadaşlar buradan izin vere tıklıyoruz. Bir geri yapıyoruz. Şu an geldi arkadaşlar. Şu an ekrandayız. Müziğimizi değiştirelim. Şu an oyuna girelim arkadaşlar. Bir test yapalım. Bakalım. Yani ben hile kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Bunlar zaman kaybı. Ayarlayalım. Sizlere göstermek için bu videoyu çekiyorum. Bu hilenin oyuna hiçbir zararı yok arkadaşlar. Tekrardan belirteyim. Bu sadece anime göz önünde. Yani bununla rahatlıkla her top atabilirsiniz arkadaşlar. Sadece hedeflemeleri, zamanı güzel değerlendirin. Şu an oyuna bağlandık arkadaşlar. Çevirmek istemiyorum. Hızlı bir şekilde oyuna girmek istiyorum arkadaşlar. Oyun şu an kendini güncelliyor. Akşama doğru da belki oyuna kimse giremez. Oyun kendini güncelleyebiliyor arkadaşlar. Hadi dostum hadi ya. Evet şu an arkadaşlar oyun güncellendi yani. Eski masalar geliyordu. Şu an güncellediği için yeniler geliyor. Şu an açtık arkadaşlar. Ben bunu 10 milyonluk Miami'de denemeye çalışacağım arkadaşlar. Bununla rahatlıkla sarı topu da direkt atabilirsiniz. Evet şu an açılıyor arkadaşlar. Evet şu an açılış bizde arkadaşlar. Bakalım şansa belki top, sarı top girer. Şu şekilde açılışımızı yapalım. Ya bir top gireydi yani güzel olurdu oyunun kullanmadan. Şu şekilde arkadaşlar. Bakalım. Bu şekilde ayarlıyoruz. Şu şekilde koyarsak arkadaşlar vurursa girer. Bunu bu şekilde ayarlıyoruz. Vurursa girer, o şu an girmez. Çünkü iyi ayarlayamadı arkadaşlar. Biz ayarlayalım. Tamamen onları buradan ayarlıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde ayarlıyoruz. Size göstermek amacıyla. Bu şekilde attık arkadaşlar topumuzu. Evet arkadaşlar. Buradaki topu da şu şekilde seçiyoruz arkadaşlar. Buradaki şuradan kaynaklanıyor. Evet. Tam ortalayın arkadaşlar oradaki topu. Şu an bu şekilde girer arkadaşlar. Falsoyla geriye verelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere topları atıyoruz.
Şu şekilde atalım arkadaşlar. Bir dakika ayarlayalım. Bunu ayarlamanız olacak arkadaşlar. Şu an ayarladık. Zaten basit topları atıyorum arkadaşlar. Yani sizde bir şey olsun diye. Arkadaşlar atıyorum. Sarı topu siyah topa çarptıralım deneyelim arkadaşlar. Bir dakika. Zamanımız yeterse. Şu şekilde atalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, topa çarptırıp resmen şey attım arkadaşlar, siyahı. Şu an şu şekilde de mavi atalım arkadaşlar. Arkadaşlar böyle durumlarda falsoyu öne verirsiniz. Yavaş vurursunuz. Çarpmadığı güzel arkadaşlar. Şu an şu şekilde deneyeceğiz arkadaşlar. Bir dakika. Evet, şura güzel. Bu şekilde çarparsak yani arkadaşlar direkt top girer. Arkadaşlar bunu vurduk ya, falsoyu öne verelim. Güzel olur. Evet arkadaşlar. Şu an zaten hazırda duruyor. Yani uzun mesafelere bir türlü görüş gelmedi. Şu şekilde topumuzu vuralım. Müziğimizi değiştirelim arkadaşlar. Şu an kazandık arkadaşlar.
Kalmam içimde bir an.
Müziğimizi kapatalım. Şu an kazandık arkadaşlar. Rakip şu an eli bize bıraktı. Umarım sizler için güzel bir video olmuştur. Görüşürüz arkadaşlar. Oyunla ilgili bilgileriniz olursa gösterge hilesi de bu şekildeydi. Bana ulaşırsınız arkadaşlar.